Hemen bir hallediyorum.
Evet, gözlerinizi de kapatırsanız.
Tamam, İnemiyorum, kilitlendim galiba.
Sıkıntı yok.
Göreceklerim karşısında biraz korktum. Hayda. Bu özel terapi galiba bu.
Evet.
Ay bir şey oldu bana.
Reis iyi misin?
Beyefendi iyi misiniz?
Ben böyle bir şey olacağını bilmiyordum. Kemeri bağlamadım. Bana söylenmedi böyle.
Efendim.
Reis iyi misin?
Bazı araçlarda fabrikasyon olabiliyor böyle sorunlar.
Hastaneye götürelim mi?
Halil abi.
Bu detaylar bana verilmedi. Ne Halil abisi amına koyayım.
<laughs> Halil abim kaldı.
Halil abi götü başı dertte.
Hastaneye götürelim mi reis?
Yok yok, iyiyim iyiyim, biraz bacaklarım şey oldu.
Tamam, istiyorsan binme.
Uf. Yok yok, bir daha binmem zaten, imkanı yok. Kendi arabama binemem artık.
<laughs>
İnanılmaz bir şey ya.
Yok bir şey yok, bir şey yok.
<laughs>